Hızır. Sırf beni sinir etmek için yapıyorsun biliyorum.
Pirinç ayıklıyorum Haşmet. Neyine sinir oluyorsun? Taş mı yiyelim?
Ye Hızır ye. Taş ye taş. Şu Tufan'la bir görüşsen de kararını değiştirsen diyorum.
Sebep?
Bana bir iyilik yapmış olursun.
Sana bir şey söyleyeyim mi Haşmet? Ben senin sandığın gibi öyle çok sık iyilik yapan birisi değilim.
Tamam peki Hızır ya, tamam ya.
Hızır Çakırbeyli. Görüşüm var.
Gelmiyorum ben görüşe görüşe. Kimmiş?
Yeğenin olanlar duymuş. Müdür beyden de izin almış. İyi misin diye merak edip gelmiş. Gelmeyeceğini mi söyleyeyim?
Hızır. Dediklerimi Alparslan'a söyle.
Olur, selamını söylerim. Sen de ben gelene kadar pirinci ıslat.
Amca iyi misin?
Gördüğün gibiyim.
Haşmet?
O içeriden darbe aldı yeğenim. Toparlanması zor olur.
Ailesi için çok zor.
Zor. Her şey aileler için zor. İşte ona göre yaşayıp ona göre davranmak lazım. Kim ister oğlunun, yeğeninin gizli işler çevirmesini?
Beni mi kastediyorsun amca?
Kastetmek istemiyorum. Tam onu diyorum.
Hele anlat. Nedir bu oylama rezaleti?
İşte Ünal Şov.
Kime kime?
İlyas amcamla Behzat'a. Ona silah çektiler ya.
E bu kadarlık kurtulduklarına dua etsinler. Ünal bir ömür boyu unutmaz bu yaptıklarını.
Öyle görünüyor.
Böyle kısa net cevaplar verdiğine göre bu konular senin konun değil. Hele anlat, sen konunu anlat.
Aslında şimdi biraz şifreli konuşacağım. Sonra bana niye tam anlatmadın deme.
Bu da yeni bahanemize. İyi. Anlat bakalım.
Hani sizin burada olmanızdan mutlu olan şahıs var ya.
Mesut'u mu diyorsun? Benim kaybedecek bir şeyim yok yeğenim. Camın arkasında sen varsın. Ona göre düşün, ona göre davran.
İşte ben de o şahsa karşı tavrımızı değiştirelim artık diyorum. Senin daha önce yapmak istediğin şeyi yapmaktan bahsediyorum.
Yani benim yarım bıraktığım işi tamamlayacaksın. Kimlerle konuştun bunu?
Amca isim vermesem mi?
Yo ver ver, ver. Haşmet'le burada ömür mü biter? Madem sen Mesut'u bitirmeye karar verdin, e biz bir ömür boyu buradayız demektir. O zaman onlar da buraya gelsin, Mesut, mutlu yaşayalım. Ha?
Amca başka çaremiz yok.
Seni anlıyorum yeğenim. Biliyorum bir şey yapmak istiyorsun. Ama bu yapacağın şey ilk önce senin hayatını sonuna getirir.
Farkındayım.
O zaman intihar et. Nasıl yapacakmışsın bunu? Kolay mı bu yapacağın şey?
Değil. Ama destek alacağım.
Ünal tamam dedi mi bu işe?
Hayır.
Yine derin mevzular yani.
Yeni bir pazarlık şansı oluşturmamız lazım. Ekipleri değiştirmemiz lazım. Bunun için de tek çaremiz güç göstermek. Ama sonuca ulaşarak.
Bu senin burada konuştuklarını onlar hesap etmiyorlar mı?
Ediyorlardır. Ama şu anda ne zaman ne yapacağımı ben bile hesap edemiyorum. Bu yüzden senden fikir almaya geldim.
Sen fikrimi almaya gelmemişsin yeğenim. Sen fikrine he dememe gelmişsin.
Aslında evet.
Ben yaşamanız için ömrümü bu delikte geçirdim. Hem de iyi yaşamanız için. Ama görüyorum ki iyi yaşamak isteyen falan yok. Hatta yaşamak isteyen bile yok.
İyi yaşamak nedir amca? Amaçsız, idealsiz gününü gün etmek mi? Bu mudur senin bizden istediğin? İlyas amcamdan, benden, kuzenimden.
Benim amacım da var. İdealim de. Benim çektiklerim hepinize yeter. Benim idealimden başka bir idealin var mı yeğenim? Açık konuş.
Senin ideallerinle benim ideallerim aynı.
Bak, anlıyorum. Vatanını seviyorsun. Aileni seviyorsun. Bunun için canını verebilirsin.
Aynen.
Benim o fedailerle aramdaki farkı sana söyleyeyim. Seçimini sen yap. Onların kaybedecek bir tek canı var. Yeri ve zamanı geldiğinde onu da verirler. Ama ben kaybetmeyi kabul etmem. Buna ölmek de dahil. Mesela bana bir şey olsa benden sonra İlyas var. Ondan sonra sen varsın. Sonrasında Hızır Ali var. Sonrasında sizin çocuklarınız var. Sonrası, sonrası, sonrası hiç bitmez Alparslan.
Babam için de sonrasında sen vardın. Ben vardım. Aynı değil mi?
Değil. Baban kendini feda etti. Ama sen kendini feda etme.
Kalk git lan buradan. Ne yaparsan yap yanındayım.
İyi ki varsın.